Hadi bismillah. Şimdi sahilden gidelim.
Buyurun efendim.
Salon. Bir tane subwoofer var. Birkaç tane de küçük.
Belediye var. Bir de Halıdere.
Uy, çok iyi.
Ya buraya bisikletle gelinmiyor ama abi. Bisikletle gelir.
Geliriz ki. Güzel. Dips barı en önemlisi bu.
Şimdi çok küçük abi. Tam senin istediğin gibi galiba.
Yemin et. Güzel muscle up idmanı yapılır abi. Çok iyi değil mi?
Abi rahat ha.
E şimdi nereden baktığına bağlı.
Au.
Buradan bakarsan 5.
Adamlar diğer.
Buradan bakarsan 8. Buradan bakarsan 85. Ben beğendim. Burada idman atılır.
Evet, bugün Halıdere Bar Spor Parkı, Polisan marka. Burada idmanımızı attık.
İdman mükemmeldi. Yani dips bizim oradaki dipsten farklı, daha güzel. Daha çok alet var.
Evet, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok pump'ı. Evet, radyoaktif arı tarafından ısırıldı.
Süper güçlerim olacak.
Parkı beğendik.
Manzarası ama güzel.
Bir sonraki rotamız neresi olsun?
Bilemiyorum, başka bir park.
Ereğli sahildeki spor parkı veya Yahya Kaptan olabilir.
Hayda. Olur olur.
O zaman bir dahaki gezimizde Ereğli. Daha asıl güzelliği bitmedi. Sanki bu biraz yüksek. Aa, idman üstü. Ay.
Yer mi Anadolu çocuğu? Yer mi Tarık?
Yer yer. İdman üstüne olmuyormuş.
Ya neden? Hadi gir. Hadi resim gir. Durmuyorum.
Gitmeden son bir muscle up atak ya. Dön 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 dön.
Hayda.
Muscle up kolik ya.
Hayda, bu yorgunluğun üstüne.